Eray bassan geçeceksin zaten. Ya Eray sen ciddi misin? <laughs> Sen ciddi
Oğlum olan olaya bir baksana amına koyayım ya. Ben böyle gideceğim abi.
Bu olur gibi ya.
İnşallah. Uç bakayım. Çok iyi.
Tamam nereye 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 nereye?
Ananı sikeyim ben amına koyayım. Geçmedim zannediyorum kanka. Vallahi <laughs> ben geçmedim zannettim amına. Bekir orospusu dur desene. Önümden kendime bakıyordum ya.
Geri gel.
Eray bunu da söyleyeyim mi?
Uç.
Sus.
İyi mi?
Nasıl kullanılıyor ya?
Uç uç iyi uç. Tamam. Diğerine şey yap bize abi.
İşte burayı hizalayamıyorum.
Nasıl kullanılıyor?
Hayır hayır hayır.
Böyle geri gel.
Abicim bunu geçiyorum bunu geçiyorum. Sus ya.
Ya belli geçiyorsun.
Az önce pervanede takıldı.
Pervane tam ana o ne lan ne yaptın?
Abi kırmızı ya aradan delikten düşmeyeyim diye kaldırdım bu sefer onu öldü ya. Ya sen nasıl bir salaksın ya? Kafam vurdu.
Yavaş yavaş. Bak, Yavaş diyorum.
Acele ne?
Abi acele etmedim zaten. Amına koy.
Şeye bak kanka ne oluyor?
Ananı sikeyim.
Playlist oynamak için Türkçeyi unuttum amına koyayım.
Çocuğu attım yanlışlıkla ya. Buradan geçtik.
Ananı
Senin anana öyle gireyim ama. Ama senin anana öyle gireyim yani ben. Rami değil mi?
Hocam, Ahlak nerede ya?
Yani yo bir şey demedim ki.
Olur.
Eray ne geçti oğlum, ben mal mıyım ya?
Ben nereye gittim lan?
Kerim bana niye kendin iş yapıyorsun lan? Aa ben ikinciyim lan.
Eray tahmin et birinci kim?
Kim? O bir demo. Lan buradan nasıl gideceğim ben?
Eray ben orada yolu şaşırdım, baştan başladım biliyor musun?
Senin Kafanı sikeyim ya. Senin yüzünden ben aşağı...
Selam selam.
Ya. Ya ben sana neden güveniyorum ki? Ben sana neden güveniyorum ki ya?
Sen ne dedin ama?
Bir de Türkçe bilirsen çok iyi olur bak.
Hocam sana bir Türkçe yüz bir yazdım ben Eray.
Oğlum bu, bundan sonra insanlar bana soru işareti atmayacak. Şakası söylüyorum. Bugün o gün. Bugün ee, playlist ananı sikeyim. Playlist çalışma günü.
Training mi?
Kanka
bugün playlist training harbiden.
Nasıl playlist training? Face to face training'i de olacak işte medeni. Ya nasıl en baştan başlattı? Şaka mısın ya?
Ben bu map'i oynadım.
Olabilir chat. Ya soru işareti yerine
bugün soru işareti yerine N T yazsın.
Aynen N T yazsın, ben de geliştireyim bugün kendimi. Siz beni böyle zorbalayınca ben ama bak küfür edeceğim ama ha. Yani
bu arada şunu da söyleyeyim, bu yayının ateisti chat oldu.
Öyle mi?
Selamun aleyküm dedim, kimse aleyküm selam yazmadı.
Ya oğlum Emir bu map de birazcık şey mi, sinir bozucu. Yok yok sinir bozucuymuş ya.
Kolay mı? Ne yapıyorsun?
Özür dilerim.
Ananı öyle girer he. Ananı öyle sikerler seni. Senin ananı Öyle sikerler orada işte.
mi?
Amına koydum seni.
Ananı sikeyim. Hadi al bakayım sen de. Gel gel Eray korudum gel.
Ben sokmayacağım ki sizi amına.
Yaşam mücadelesi veriyorum amına koyayım burada ya. Emir beni korur musun?
Bekle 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 bekle. Tamam. Fokusu aldım ben git.
Arkadaşlar Emir hayata gözlerini yummuştur.
Evet.
Allah rahmet eylesin. Bakire girdik.
Az daha kaçıyorduk.
Eray nerede?
Senin düğününe gelip elli tane torpil atacağım Ağustos'ta. Hayır. Bekle sen. Gideceğim kız tarafına da atacağım. Özellikle kız tarafına atacağım. Diyeceğim ki ben bu erkek tarafındanım ben. Kız kaçıran atacağım böyle. Bekle sen amına koyayım bekle. Sen o düğününde var ya amına koyayım. O anı kalacağız. Çocuklarına herkese anlatacaksın.
Abi güzel kızlar olacak mı düğünde?
Haberlere çıkacağız.
Ne?
Güzel kızlar olacak mı abi düğünde?
Çok. Ben sana söyleyeyim.
Çok mu? Kesin geliyorum.
O zaman geliyoruz.
Benim umurumda değil. Ben torpil atmaya gideceğim amına koyayım.
Sen erkekler için gidersin. Yakışıklı erkek var mı Eray için?
Var var.
Aa bu bana düğün davetiyesini attı. Yerini de biliyorum ben. Aa yarrağı yemedim mi sana? Özür dilerim lan ben de Ali Çetinkaya.
Ali abi götünü
Özür Eray.
Tamam evet devam etti. Bir şey verecek söyle.
Sikeyim araba patladı amına koyayım.
Düğünde sana elli tane torpilli ben alacağım.
Ha tekte geçtim ver.
Free version for non-commercial use.
Tamam düğünde gelirsen alırsın.
Ben bir de buzluğa bir uzi işte boncuklu silah alayım bekle sen. Onunla gidip akrabalara sıkacağım.
Ya birader düz gidiyoruz takla atıyoruz ananı sikeyim.
E
Bile, siz bilmiyorsunuz mu onun taktiğini chat? Oğlum boncuklu silah alırsın uzisini.
Atarsın.
Ee, buzluğa atarsın anasını siker milletin. Amına kodum.
Ama büyük ihtimalle de altı aydan başlıyor bir de onun sıkıntı bilmiyorum.
Hobbit ne yapıyorsun amına koyayım?
Soru işareti, soru işareti.
Nasıl ne yapıyorsun?
Ha, Eray senmişsin amına. Kim sağ ol kardeşim.
Rica ederim, rica ederim.
Ben düzeldim mi biliyor musun? Ananı sikeyim.
Lan Gagalatır ne yapıyor? Ananı sikeyim korkudan düştüm ya.
Eray sanki bir tık bana yetişemeyeceksin gibi geldi ya.
Kanka götünü sikiyorum ne anlatsan amına koyayım. Gel gidelim gel. Ay lan ne oldu?
Kanka siktin adamı ne oldu?
Gagalatır sana emrediyorum bana, bana dokunamazsın.
Ananı sikeyim vuramadım ya.
Kim o maymun gelen?
Eray Gaggle bırakmayacak ben de.
Siz ya.
Ne oluyor, ne oluyor? <laughs> Ne yapıyorsun?
Lan amına koyayım ya. Gerçekten burada çarptın mı bana Eray ya?
Yapma! Allah. Üzülüp düştüm.
Vurma artık amına koydum onu oğlu. Yeter be.
Gel ben de bir tane koyayım. Gel bir tane. Bir de çakayım.
Gel bakayım buraya gel.
Ya bu sen de siktir git.
Bak ya.
Aç yolu, aç aç.
Created with free version for non-commercial use.
Gel buraya Çağatay.
Gel kanka.
Bir de Çağatay yapayım dur.
Abi. Harbi ayıp ettin kanka.
Gel gidelim gel. Gel gel.
Gel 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 gel.
Gel gel. Gel. Gel amına koydum çocuğu gel. Gel seni bırakalım bir gel. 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 Oldu mu? Oldu mu?
Şurada değeceğim. Şurada
Oldu mu? Hadi gel birlikte gidelim gel.
Senin ananı s**eyim. Kim bu Emre?
Sen tam bir aptalsın ya.
Evet aptalım evet. Ananı sikeyim ne geldi lan buraya? Amına kodumun çocukları sizi.
Baba.
Çetin Kaya.
<laughs> Git buradan.
Ay! Lan ne oluyor?
Git buradan.
Çat, Çıkıtay Yakman nerede Çıkıtay Yakman?
Kanka eyvallah.
Ölüyordum bu Kemal gibi oldum ananı sikeyim.
Eyvallah kanka. Ya şakasız işime yaramaz ananı s**eyim.
Sen de düş ya, ne olur düş ya.
Ben nasıl düştüm burada ya?
Ebo benim, Ebo benim.
Benim, o benim, dur. Ne sakin ol.
Bu kim?
Ben ben geçelim.
Sen misin bu bone? Eyvallah lan.
Bir... Ya
Bak.
Oğlum üç kişi alıyorlar amına koyayım. Amınıza. He ne oldu? Biri daha gitti.
Senin gibi takım arkadaşından amına koyayım. Siktir git.
Aa.
Created with free version for non-commercial use.
Ona.
Ebo bug'da kalmış.
Ne oluyor, ne oluyor?
Hayır hayır.
Oğlum göremiyorum, göre. Ay göremiyorum.
Vurdum ya o yüzden. Karanlık vurdum yani. O yüzden o yüzden böyleymiş.
Bende de duman her yer.
O ne takılıyor ha?
Anasını sikeyim görmüyorum ki.
Bilmiyorum, az önce takılıyor gördüm de ondan dolayı dedim.
Ben şu an dumanım.
Ben- Ben dumanın kendisiyim ve aşağı atlıyorum.
<laughs> Harbiden niye aşağı atladın?